Evet arkadaşlar, şimdi Miğfer Yeli'ndeyim ve sizlere bir görevden bahsedeceğim. Şimdi ben burada Miğfer Yeli'ndeki bir görev vardı. Burada bir katil var. O katili bulmaya çalışıyoruz. Bir kız ölüyor ve bunun üzerine araştırmaya bize veriliyor. Biz yapıyoruz. Neyse, bu görevi hemen yapmanız en iyisi. Çünkü bu görevden önce eğer Fırtına Pelerinler veya da imparatorluk, yani imparatorluğa geçerseniz eğer, burayı imparatorluk askerleri alıyor. O biraz bug'a girmesini sağlıyor görevin. Çünkü bunu Fırtına Pelerin askerleri veriyor görevi. Diğer bug'a girmesini sağlayan görev ise Karanlık Kardeşlik. Yani suikastlere katılırsanız yine sıkıntı çıkıyor. Şimdi hikayeden bahsedeceğim size.
How much is one man supposed to take?
Şimdi bu arkadaşın kızı ölüyor, tamam mı?
Both my daughters.
Bu arkadaşın kızı ölüyor. Bunu öldüren de katil.
Now my wife?
Peki bunun hikayesini anlatayım.
One man supposed to take?
Bunun karanlık bu kardeşle ne alakası var? Şimdi karanlık kardeş bana bir görev veriyor. Bu yüzüğü veren bir kız vardı hatırlarsanız. Muiri. Muiri bana bir görev veriyor. Öncelikle şunu anlatayım. Miğfer'in ünlü bir zengin bir aile bu. Bu ailenin dostu olan Muiri var. Onu da kızlar gibi seviyorlar. Bu Muiri bir gün, Muiri miydi ismi neydi? Neyse artık. O kız bir gün ne yapıyor? Birine aşık oluyor. Bu ailenin bütün her şeyini bunlar çalıyor galiba. Bu aşık oldu adam. Ortaya çıkıyor ki o adam aslında bir paralı askermiş. Yani haydut falanmış. Bu ailenin parasını çalmak için onunla birlikte olmuş. Onu ayartmış. Bunu herkes duyuyor. Herkes diyor ki bütün suç Muiri'nin. O da kalkıp buradan gidiyor ki Markarth işte burada. Markarth'ta görevi buradan alıyoruz zaten. Kızdan alıyoruz. Kız bize diyor ki eski sevgilim haydutu, o haydutu öldür diyor. İstediğim şey bu diyor, suikast. Ben de bunu yapmıştım o göreve. Bir de diyor ki ekstradan, eğer şu yüzüğü kazanmak istersen bir görevim daha var. Şu ailenin bir tane kızı var. Nils'in. Nils'ini öldür diyor bana. Nils'ini öldürdüğümüz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi Nils'in ikiz kız kardeşi var. İkiz kız kardeşini katil öldürüyor. Katil buracıkta öldürüyor ve onun görevini alıyorsunuz. İşte bu Nils'ini biz öldürünce ikisi de ölmüş oluyor. Kadın da annesi de intihar ediyor ve ölüyor da. Adam tek başına kalıyor. Ailenin parası gidiyor. Kızlar da ölüyor. Karısı da ölüyor ve bu sayede ne oluyor? Aile çöküyor. Yani yaptığımız şey aslında çok büyük kötülük. Yani bir tane yüzük alacağız diye bütün aileyi yok ediyoruz. Neyse, bu işin ilginç tarafı, bu hikaye tarafı. Gerçekten çok iyi hazırlamışlar bence Bethesda. Yani aileye bilmeden neler yaptık aslında, başa neler açtık. Neyse, burada bug konusuna gelelim. Şimdi ben bunu yapınca annesi ölünce görevi alamıyorum. Görevde annesi de var çünkü onunla da konuşuyoruz falan filan.
Sıkıntı çıkıyor. Bu yüzden arkadaşlar yapacağınız şey şu. Bu görevi önceden yapın. Ondan sonra gidin kanalın kardeşe falan filan katılın. Şimdi ben burada birkaç kod yazacağım. Ve kodlar sonucu görevi aktif hale getireceğim. Peki kodlarla ne olacak? Kodlarla birincisi bu intihar eden anne ile öldürdüğüm Nilsson geri gelecek.
I lost my twin sister a while back. Have you ever lost
Evet arkadaşlar, Nilsson geri geldi bakın.
You. Every time I look at you, my blood boils.
Nilsson ne dersen kızgın bana. Neyse. Bu kodu yazın şimdi Nilsson geldi. Bir de annesi gelecek şimdi. Bu kodu yazın, diğer kodu yazınca da.
I've been a bit sort since. Not really sure what to. I try not to think. No mother. What? Need something? Yes?
Neyse kızı şu an yaşıyor, umarım öldüğünü düşünmez.
My father says just get on with our lives. It's that easy.
Yeah? I.
Neyse arkadaşlar, şimdi bu ikisi geri geldi. İşte bunlar ölünce görev bug'a giriyor ve açılmıyor görev. Yani bu çok büyük bir sorun. Herkes tarafından sinir olunan bir sorun yani. Bir türlü bu görev çıkmıyor. Güzel görev aslında ama bu sorun yüzünden olmuyor. Şimdi bunu PC'deki bir çözüm bu. Konsolda asla böyle bir şey olmaz. Konsolda yapabileceğiniz şey şu olur her zaman. Söylediğim gibi Fırtına Pelerin yani Skyrim isyanına katılmadan, aynı zamanda karanlık kardeşe katılmadan önce bu görevi yapın bitirin. Bu sayede bug'a girmesin. Yani yapabileceğim şey bu. Ama PC'deki çözümü de bu arkadaşlar. Bunu yapabilirseniz görev aktif hale gelecek. Şimdi ise yapacağım şey şu. Belli başlı şehirlere gideceğiz. Uzak şehirlere gidelim daha çok. Zaman geçmesini sağlayacağız ki bu sayede görevde aktif hale gelecek diye düşünüyorum. Bu yani. Evet, en uzak şehir olan markada geldik.
I heard you were at releasing.
Umarım aktif olur görev. Skyrim'de evet arkadaşlar böyle birkaç görev var. Yani bu görevlerin hikayeleri çok güzel oluyor harbiden ya. Çok iyi yapmışlar. Ejderha oralarda dolanıyor. Ya ben Skyrim'de şu yan hikayelere bayılıyorum ya. Daha bir sürü bilmediğim hikayeler var yani. Benim bile yeni yeni keşfettiğim hikayeler var.
Kitaplar olsun, işte gizemli kişiler olsun. Pek çok hikayeler var. Aslında böyle hikayelerden bahsedebilirim. Eğer isterseniz Skyrim Extra'da bakacağım. Böyle ilginç olaylar falan filan varsa anlatabilirim, bilmiyorum, bakarız. Şimdi bakalım, umarım kadın yine intihar etmemiştir. Ben deli etmez umarım.
Good to have you by my side, friend. I need reliable people around.
Şimdi gideceğim bakalım.
Now winds and all.
Yine aktif olmamış. Evet arkadaşlar, şimdi görev açıldı en sonunda. Yapacağım şey şuymuş aslında. Dediğim her şeyi yapın, o kodları falan filan girin. Ondan sonra yapacağınız şey şu. Şehrin dışında saat 6'ya kadar beklemeniz. 6'dan sonra geliyorsunuz ve görev aktif oluyor.
Hold it there. Keep your distance. Another girl killed. This is Susanna, the Hand of Hearth Hall.
Heh, en sonunda açıldı be. En sonunda.
Served me a drink just a few nights ago, but I can't say I knew her. Same as the others. It's like an animal got to her. Susanna's the third. It's always the same.
Şimdi cinayetleri ben araştıracağım.
Young girl killed at once, body, and stretched thin as it is with the war. If you want to help us, I'm going to examine the body before the rats can get to it.
Let's get indoors. Or in a cave. Anywhere, just out of this.
Evet, şimdi bunları soracağız.
Hold it there.
Always sad when someone has to die. Sorry, I thought I saw a fellow running away, but didn't get a good look at
Hold it there.
Bu da görmemiş.
him.
Sana soralım.
Another one. I heard a scream and came running, but she was already like this
Always sad when someone...
Tamam.
when I got.
You see those warriors from Hammerfell?
Peki sen?
No, sorry.
Got curved swords.
But I did. I'm going to keep preparing the body, if you'll excuse me.
Curved swords.
Evet, para için yapmamışlar bunu.
I ask only for a little charity.
Staying safe, just like always. Nobody saw. Look, friend, if you think you can do better than the Legion of Guards, be my. I need to talk to Jorgen.
Evet, daha iyi yapacağım. Daha iyisini yaparım.
If he's willing, then we'll talk.
Ones someone who's got nothing.
Evet, şimdi bu bir dakika, annesi geldi.
I've been a bit out of sorts since our daughter was taken from us.
Hep sürekli aynı şeyi söylüyordu. Çünkü görevde bir sıkıntı vardı. Bug'a girmişti. Kızı ölmemişti aslında. Ölmüş gibi gözüküyor. Bir şeyler, saçma sapan şeyler olmuş. Neyse, bu sayede bunu sonra düzeltmiş olduk arkadaşlar olayı. Şimdi izin isteyeceğim ve bu görevi yapacağız.
Evet, yardım isteyeceğim arkadaş da burada. Ulfric'in cesedini hala atmamışlar.
Serving as steward to Ulfric Stormcloak was a great honor. These are difficult times indeed. My men are stretched thin as it is. I'm happy to lend a hand as much as I can as well.
Evet, kabul etti. Şimdi suç bölgesini araştıracağız arkadaşlar. İlginç olaylar karşımıza çıkacak. Gidelim bir daha bakalım. Şimdi size en kısa yoldan görevi yapmayı göstereceğim. Yani olay bu.
They say All right, I noticed Helgerd's taken the body into the Hall of the Dead to prepare for burial. She's a little crazy. If she knows anything, it's dead body.
I'm no fan of the sun.
Şimdi ceset hakkında bilgi almak isterseniz gidebilirsiniz. Ama ben onunla konuşmayacağım. Görevi hemen bitirelim. Bakın gördüğünüz gibi burada kanlar var. Kanları takip edeceğiz. Olayımız bu. En kısa yoldan bitirelim. Yani katil ipucu bırakmış. Evet, bir tane de kan orada. Burada da var. Ve bütün iz buraya gösteriyor. Şimdi bu eve girmek için izin istemem lazım. Ya da aslında girebiliriz değil mi? Bizim şey var. Kilit açma çok iyi bir, benim karakter bu yönden iyi. Açmaya çalışacağım, bakalım ne olacak. Çok karmaşık. Çok karmaşık olduğu için çok da iyi bir şey yapacağım sanmıyorum. Bakalım ne olacak. Hemen pat diye kırılıyor gördüğünüz gibi. Evet, en sonunda açtım be. Bayağı zor bir kilit burası. Yani gidin konuşun bence. En doğrusu o bence, konuşmak. Konuşunca anahtarı veriyorlardı galiba. Yoksa ikna mı ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Şimdi evet, gördüğünüz gibi ortalık bayağı batmış. Şimdi araştıracağım her şeyi. Araştır diyor. Bunu da araştır. Aslında burada pek olay yok. Asıl olayımız neresi biliyor musunuz? Bir tane oda olması lazım. Oraya gideceğim. Burada bir şey yokmuş. Asıl olay şurada bir yerde bitiyordu. Evet. Olay bu. Burada gizli yer var. Bu arada kasaba dikkat, kasaba dikkat. Kasap kesin burada yaşıyormuş. Burada bir şeyler yapıyormuş. Belli yani, bakın. Kasap bunları toplayıp buraya getirmiş. Burada bir şeyler yok. Evet, arka panel. Evet, kasap aslında arkadaşlar deneyler yapan bir manyak, gördüğünüz gibi.
Kasabın günlüğü burada işte. Kendisi bir çağrı büyücüsü galiba. Gördüğünüz gibi çağrı büyücüsüyle ilgili bir şeyler yapıyor. Manyaklıklar yapıyor işte. Günlüğünü bulduk. Evet. Kasabın bir günlüğü daha varmış. Ona da bakalım. Bir şeylerden bahsediyor işte. Kandilli ocak değil mi? Aynen, orada kızı öldürecekmiş de falan filanmış. Evet, buldum. Garip madalyon. Bu da ilginç şeylerden bir tanesi. Çıkalım buradan şimdi. Evet, arkadaş burada.
Serving as steward to Ulfric Storm, I've never seen anything like it. I would take this to Calixto at the House of Curiosity.
Ender Eşyalar Müzesi.
He has a good eye for strange trinkets.
Kalisto'ya soracağım.
Might even give you a bit of gold for it.
O bana açıklayacak bununla ilgili.
Travel safe. Hey, you mix potions, right? Can you brew me an ale?
Yo, neden yapayım ki? Evet, şimdi ise bu madalyon neymiş, neyin nesiymiş onu söyleyeceğim. Ondan sonra artık katili bulmaya yaklaşacağız. Bu arada arkadaş uyuyor galiba. Sabah gelelim daha iyi olur. Evet, arkadaş dışarılarda geziyor. Ya müzene geçsek çok ilginç şeyler vardı orada.
If you've got some time, let me see. Traditionally, it's carried by the court mage.
Tamam.
I would, for a piece like that, I could pay 500 gold.
Evet, buna satın bunu.
Wonderful. This will be a splendid addition to my private collection.
This must be that beautiful Skyrim weather I've always heard about.
My sister and I once traveled the world. I don't care much for the war.
Neyse, bunun burada dolaşmaması gerekiyordu aslında. Müzede dursa çok güzel olacak. Müzede çok ilginç şeyler vardı. Onunla ilgili bir tur falan verse. Çok güzel şeyler vardı aslında. Herhalde 8'de falan açıyordu burayı. Evet, açtı galiba. Yo. Şimdi arkadaşlar şunu öğrendik. Bu madalyon saray büyücüsüne aitmiş. Yani suçlu kim? Saray büyücüsü. Direkt bu işi bunu yaparsanız olmaz. Önce saray büyücüsüyle bir konuşmaya gideceğiz. Görev yine takıldı. Hadi bakalım. Çok güzel. Bu arkadaşla konuşacaktık. Oturmuyor müzesine. Durmuyor bir türlü. Dışarılarda geziyor. Beni deli etti bak şimdi.
Yes?
Hadi bakalım, yine görev bug'a girdi. Hiç kimse bir şey söylemiyor. Büyük ihtimal o şeyden dolayı oldu. Callisto'nun müzesine o oradayken girecektik. Ondan bilgi de alacaktık. Çok kötü oldu be.
I've been following him for months. The guards won't help. The people won't help. I'm the... Huh? What's its wound for? But this information needs to go straight to the steward.
Dur dur.
He'll listen to you. Be on the lookout. After what happened to the women.
Şimdi o büyücüyle konuşalım bakalım. Umarım olur. Yani görev saçmaladı iyice. Şimdi büyücüyle konuşmanız önemli arkadaşlar, onu söyleyeyim.
I used to be an adventurer like you.
Umarım büyücü buradadır.
I heard you were at the wedding of the Emperor's cousin.
Çekil bakalım.
Whatever you've heard I could
Solitude.
Evet, buldum.
probably.
Şimdi oldu evet görev. Ama Callisto ile eğer müzesinde konuşup her şeyi anlatırsa aslında bu daha bu çıkıyordu normalde. O kadınla konuşması pek gerek yoktu galiba, bilmiyorum. Neyse, yapacağınız şey şu. O nadide köşk var. O köşeye gidiyorsunuz. Lan çıksana şuradan, bir çık lan.
Strength and steel are well and good, but
Çık şuradan bir çık. Sinir ettiniz beni ya. Önce yapacağınız şey şu. Nadide köşkte şu kasap yazan kağıtlar vardı ya, onları almadım ben. Onları alacaksınız. Orada bir tane kadın var. O konuştuğum kadına konuştum ya işte. Ona götürüyorsunuz, o söylüyor. O bunun suçlu olduğunu söyleyecek. Büyücünün. Garip madalyonu da satmayı unutmayın. Yoksa kalıyor envanterde. Bir daha da çıkmıyor asla. O yüzden onu da satın Callisto'ya. Callisto'nun müzesinde gezebilirsiniz. Çok güzel bilgiler veriyor oyunla ilgili.
power in this world.
Şimdi ise bununla konuşacağım.
Not explain my... I beg your pardon? Necromancy. I am a member of the College of Winter. They haven't allowed necromancy for hundreds of years. My what now? I've never kept a journal.
Günlük tutmadı ve aynı zamanda madalyonda
What exactly does this
ona ait değilmiş yani. Madalyonu yokmuş onun.
I know it well. Or at least I've heard. That is the Necromancer's Amulet of legend.
It appears you were at least half right. There is necromancy at the heart of...
Evet, suçlu değilmiş arkadaşlar bu. Büyücü suçlu değil.
Yeah. Calixto and his books are often confused about such matters. I've been noting a... Now that we know they're tied in to some sort of... Let's see. From the Lordess of Last Sea. Keep watch in the Stone Quarter tomorrow night. That's almost certainly where the killer will strike next. Yes, I'm
Evet, şimdi geceleri oraya gelecekmiş bu katil. Hep belli zamanlarda düzenliyormuş bu saldırıları. Şimdi gece olduğu zaman, saat kaç şu an? Ha, sabahmış da. Gece olduğu zaman gideceğiz, şu pazarlar var, o demirci falan var. İşte oraya gideceğiz arkadaşlar. Orada öldüreceğiz gizlice onu. Hızlı olmamız lazım. Bir tane kadını öldürmeye çalışacak. Onu kurtarabiliriz umarım. Hadi bakalım. Genelde burada saldırıya geçiyordu. Neyse, şimdi burada gizli olalım. Ve saati ileri alalım. Hadi bakalım. Umarım olur bu saatte. Evet, oldu.
Imagine.
Bunu hemen amansız güçle.
Whoa, whoa, whoa. Please, someone do something.
Evet, bu sayede bunu öldürebiliriz. Evet arkadaşlar.
I need to ask you to stop. Good. That was the guardian.
Suçlu Kalisto'ymuş. Başından beri bütün pislikleri o yapmış.
Weapon though.
Gitti be. Öf. Önemliydi aslında. Kalisto'yu araştırmam lazım. İnanamıyorum ya. Bu görev neden bu kadar hatalı ya? Kalisto niye orada kaldı öyle mal gibi? Neyse, hadi bakalım, bir daha yapacağız. Çok güzel oldu. Evet. Başardım. Evet. Oyundaki en önemli madalyonlardan biri bu arkadaşlar. Ölü çağrı madalyonu çok güçlü. Çağrı büyücüsü olmak isteyenler için öneririm yani. O yüzden böyle yaptım işte, ona sattım ki bu sayede bu aktif olsun. Yoksa diğer türlü aktif olmuyordu.
Oh, what happened?
Seni kurtardım.
Horses, all day long.
Evet, bu sayede katili öldürmüş olduk arkadaşlar. Oyundaki bug'ı ortadan kaldırmış oldum. Aynı zamanda Kalisto'nun evine de gidelim bakalım bir. Anahtarını da aldım. Baya güzel şeyler var orada. Bu arada çoğu eşyayı biliyorum az çok. Anlatabilirim.
Şimdi neredeydi o bir tanesi? Şu ilginç. Kader kitabı. Kader kitabı söylentiye göre buna bakanlar gelecekleriyle ilgili bilgi varmış. Eğer bomboş ise kaderi belirsiz demektir. Yani Ejder Doğan olduğum için kaderim belirsiz. Burada ise Ysgramor'un çorba kaşığı var. Evet, bu çatal ama artık çatalla nasıl çorba içiyormuş? Çorba kaşığı bu nasıl bir kaşıkmış? Bunu bilemiyoruz ama böyle gelmiş. Tarihten beri böyle biliniyormuş bu. Bu dansçının flüt de galiba Fareli köyün kavalcısı diyeyim. Onun hikayesi. İnsanları falan filan etkileyip hepsini kaçırıyor muymuş, ne yapıyormuş? Böyle ilginç bir hikayesi vardı onda galiba. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Onunla emin değilim. Evet, bütün her şey burada gördüğünüz gibi. Bütün pislikleri bu yapmış. Evet, her şeyi bulduk. Çözdük olayı. Şimdi gidip Kahya'ya söyleyebiliriz. Bu yaver değil mi? Aynen yavere. Artık bir daha burada adam öldürme olmayacak. Miğfer yerindeki katili öldürdük. Hadi bakalım konuşalım.
I don't like talking to some Ysmir's beard. The man was always a bit odd. But you've done the city up. I believe you'll find the guards to be a bit more cordial with you in the future.
Bu kadar. Görev bitti.
Travel safely. It's dangerous out there. You did this city a great service. That kill. You should unload some of that unwanted gear. Head over to South Reef.
Bakalım şey ne diyecek? Büyücü.
Stay out.
Neyse arkadaşlar, fazla bir şey çıkmadı buradan. Güzel görevlerin bir tanesiydi. Bunu öneririm ama söylediğim gibi bunu suikastçı görevlerinden ve de Skyrim isyanından önce oynamanız çok iyi olur. Kesinlikle o zaman oynayın. Yoksa oyun bug'a giriyor ve bu görev çalışmıyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.